Değerli yarışseverler, 6. koşu olan açık grup 1 Ankara Kalesi koşusunu 6 numaralı Dapperman Jockey Özcan Yıldırım'la kazandı. Özcan Yıldırım
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Dapperman'in ikinci grup 1 galibiyeti bu. Geçen seneyi Ankara Kalesi koşusunu kazanan Warden Cliff'in önünde bu sene kazandınız. Neler?
Kısa vade ve Grup 1'den sonra Türkiye'nin en iyi kum atı olduğunu ispatlamıştı. Ama ilgileri ne olursa olsun Safkan'ın bir sentetik yarışı sentetiği sevmedi. Atı da çok zorlamamıştım. Ama bugün gerçekten tekrar kalitesini ortaya koydu. Yaklaşık bir 10 gün önce İstanbul'dan gelişi bu atın yol gittiği zaman gerçekten çok etkilendiğini düşünüyorum. Ekiplerin eline sağlık. Kısa sürede bir atı toparlamışlar. Gerçek bir kum atı şampiyonu olduğunu kanıtladı bence bugün. Bizim ülkemizde de böyle bir kum atı, gerçek bir şampiyonat ortaya çıkarttıkları için tüm ekibin adına seviniyorum. Teşekkür ederim emeği geçen herkese. Umarım inşallah başka yerlerde böyle güzel yarışlar nasip olur.
Tekrar tebrik ederim, başarılar.
Teşekkür ederim, sağ olun.